Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun eleştirisinin altmış yedinci bölümündeyiz. Şimdi oynayacağımız oyunu tam olarak bilmiyorum. Ama tahmin ettiğim kadarıyla topla altınları falan toplayacağız. Böyle bir şeylerden şey yapacağız. İşte falan öyle bir oyun olacak gibi duruyor. Arkadaşlar, baştan anlatayım direkt oyun eleştirisinin amacını. Oyun eleştirisinin amacı arkadaşlar, size bu oyunların mesela oynuyorsanız kötü olduğunu göstermek. Yani daha iyi oyunlar oynamanız. Onları da gösterme gösteriyorum. Yani ücretsiz en popülerden başlıyorum ama şu ana kadar on üzerinden yedinin üzerinde verdiğim sadece iki tane oyun oldu. Neyse arkadaşlar, ben başlayayım direkt. Niye gidemiyorum? Ha, böyle gidiyoruz. Ha, tamam. Arkadaşlar, bence yani bu oyunun oynanışında da sıkıntı var. Oynanışı mesela şöyle yapsan olmuyor mu mesela? Ya, reklam çıktı direkt ya. Atla. Yani şöyle, bu topu böyle tutuyorsunuz. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Mesela gidip de böyle şey yapabilirlerdi. Nasıl, ne deniyor ona? Çoğu oyunda öyle yapıyorlar. Böyle oyunu ee, yatay yapsınlar. Yatay yapsınlar oyunu. Böyle hani yapılıyor ya şöyle şöyle, yani nasıl diyeyim size? Anladınız yüksek ihtimal. Yani Minecraft'ta mesela vardı. Minecraft. Minecraft oynayanlar bilir. İşte herkes bilir aslında. Among Us'ta da var. Hatta bayağı her oyunda var. Mobil oyunların hepsinde vardır bu. Oyun bir de çok kolay. Oyun güzel olabilir. Yani bunu bir yarış gibi yapsak oyun güzel olabilir. Var mı öyle bir mod şimdi? Oyun böyle bir modu çıkıyormuş bir de. Şey yapmayayım. Tamam. Çekeceğim şu an buradan çıkabilirsem. Habere reklam izlememi istiyor oyun. Reklam izlemediğimde de reklam açıyor.
Ee, şey bakalım mağaza ne? Abi mağaza yapacaksanız <coughs> paralı yapmayın. Toplar var. Mesela mağazadan top alalım. Daha mantıklı değil mi? Yanlışlıkla girdim. Yani tamam, hadi yapalım direkt. Hemen bitiyor zaten. Baksanıza hemen bitiyor. Çok basit. Yine reklam çıktı. Oyunda çok fazla reklam çıkıyor. Oyun çok basit. Oyunun oynanışı kötü. Bu oyunun bir hikayesi yoktur. Nasıl olsun. Ee, Worlds kısmı var. Ya dünyayı mı değiştiriyoruz? Online yok arkadaşlar bu oyunda. Demiştim online varsa oyun belki güzeldir demiştim ama ee, ben arkadaşlar bu oyuna on üzerinden bir vereceğim. on üzerinden bir çok küçük, çok e, az gelebilir ama eğer bu, e, ilk defa oyun eleştirisini izliyorsanız diğer bölümlere bakın. Yani cidden çok kötü oyunlar vardı. Yani bu oyun yine iyi. Neyse arkadaşlar. Yani ben bu oyunu önermem, bana göre oynuyorsanız silin. on üzerinden bir veririm. Hepinize görüşürüz, bay bay.